Adam arabaya tapıyor ya, arabasıyla yatıp kalkıyor. Hiç gördünüz mü bilmiyorum, ben çok görüyorum. Eşyası kendisi için çok değerli olan, kendisine verildiği zaman mutlu olan, verilmediği zaman öfkelenen yok mu öyle insanlar? Var. Adamın üzüntüsü, tasası dünyalık, sevinci, mutluluğu dünyalık. Verilince, Allah ona bir nimet verince mutlu oluyor, vermediği zaman öfkeleniyor. Her birimiz kendimizi burada yoklayalım. Veya kumaşın kulu, koltuğun kulu diyeceğim, şaşıracaksınız. Perdenin kulu diyeceğim, şaşıracaksınız. Şaşırmayın. Nice kadınlar var, koltuğun kulu olmuş, halının kulu olmuş, perdenin kulu olmuş. Erkek de kadına kul olmuş, dilediği gibi koşturuyor. Dilediği gibi yönlendiriyor. Onun için kardeşler, amaçla aracı birbirine karıştırmayalım. Evet, bazen gaflete düşüyoruz. Bu nasihatler olmasa vallahi billahi gaflete düşeceğiz.